Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çin P U B G nasıl indirilir onu öğreteceğim size arkadaşlar. Android ve iOS arkadaşlar. WeChat hesabı da nasıl açılır onu da öğreteceğim. İlk öncesiyle oyun hakkında konuşacağım ve içini inceleyeceğim. Arkadaşlar oyun M S sorunları var. iki yüz kırk F P S mükemmel bir oyun. E, desenler, etkinlikler ayrı, arabalar ayrı, silahlar ayrı. Bazı silahlar var burada var. Oyunun e, global oyunda yok. Çin'de var sadece. Desenler çok ultramatik, e, şu an gösterdiğim gibi. Ultramatik iyi. E, sonra bir tek M S sorunu var. Başka bir sorun yok. Sezon ayrı, R P ayrı, etkinlikler ayrı, haritalar ayrı. Ayrı dediğim Erangel haritası hepsi aynı ama etkinlikler geldiğinde apayrı oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A K M desenleri bunlar. Bu güllü desen neymiş? Bunlar da iyi. Söylediğim gibi iki yüz kırk F P S oluyor bu oyunda. Ama şu an bende gördüğünüz gibi Hıdır'da altmış F P S veriyor. Etkinlikler de bunlar. İsterseniz uzun bir şekilde videosu da gelebilir. Like atarsanız, abone olursanız ve yorumlarda belirtirseniz uzun bir şekilde gameplay videosu da gelir. Her şeyi incelerim ve neyi incelememi isterseniz de onu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim indirme videosuna. Kısa ve net, hızlı bir şekilde indirme videosuna geçelim. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Android ve iOS arkadaşlar hızlı bir şekilde App Store ve Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya WeChat yazıyorsunuz. WeChat yazdıktan sonra buradan bu programı indiriyorsunuz. Sonra indirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an hesap açık ama size fotoğrafla anlatacağım. Arkadaşlar o e, WeChat açtıktan sonra sizden oturum aç diyor. Telefon numarasıyla kaydol diyor. Siz telefon numarasıyla kaydola basıyorsunuz. Sonra mobil ile kaydol var. Facebook ile kaydol var. Eğer mobil telefon numaranız varsa mobil telefon numarayla kaydolun. Ondan sonra sizden mobil telefon numaraysa kaydola bastıktan sonra ad, ülke, bölge, telefon numarası, parola. Ülkeyi kendisi seçiyor. İsmi yazıyorsunuz. İstediğiniz isim olabilir. Kendi kullandığınız telefon numarasını yazıyorsunuz. Parolanızı yazıyorsunuz. İstediğiniz parola yazabilirsiniz. Ama unutmayın. Ondan sonra okudum ve kabul ediyorum yazıyorsunuz. Yani altta çentik var. Ona basıyorsunuz. Kabul et ve devam ete basıyorsunuz. Ondan sonra sizden güvenlik doğrulaması istiyor. Oradan resimleri seçiyorsunuz. Sonra başlata basıyorsunuz. Ondan sonra da size üç tane seçenekli bir yol seçiyor. Eğer arkadaşlar başka bir kullanıcı kullandıysa, yani altı ay bir şekilde kullandı, yani WeChat altı ay bir şekilde kullanan arkadaşlarımız var ise yorumda arkadaşlarımıza yardım edebilir. Eğer ise de kart e, ödeme kartı ile doğrulayın var. Oradan giriş yapacağız biz. Gri kodla da kart e, olmayanlara yardım edebilirsiniz. Şimdi ödeme kartı ile girişi nasıl yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Ödeme kartı ile doğrulayana basıyorsunuz.
Ondan sonra sizden kart numarası, kartın sahibinin ismi ve C V V, C V C son kurulama tarihi. İlk öncesiyle kartınıza bir dolarlık T L yüklüyorsunuz. Yani bir dolar kaç T L? Ona göre bir şeyler yüklüyorsunuz. Ve yükledikten sonra, yani bu dolar yükledikte sizden e, kart bilgilerini yazdığınızda karttan çekiyor, geri iade ediyor. Bunu da söylemiş oluyorum. Yani geri iade yüzde yüz oluyor. Kart numarası, e, kart numarasını yazıyorsunuz. Kart kimin ismi, yani kart kimin adınaysa onu yazıyorsunuz, kartın sahibinin ismini. Bunu programdan pro, yani kartın programından bakabilirsiniz. Ondan sonra C V V ve C V C C üç e, kartın üzerinde üç rakamlı kodu yazıyorsunuz. Son kullanma tarihini yazıyorsunuz. O da kartın üzerinde var. Sonrakiye basıp her şeyi doğrulayıp hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Ve ondan sonra da geçiyorsunuz indirmeye. WeChat hesabı açtıktan sonra Android'dakiler de yapıyor, iOS'takiler de WeChat hesabını açıyor. Bu önemli çünkü hesap açamazsınız yoksa. Şimdi Android'dekilere öğretiyorum ilk öncesiyle. Arkadaşlar buraya Çin uygulaması yazıyorsunuz. Ve ilk gelene basıyorsunuz. Bu programı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da Çin P U B G'ni oradan kolay bir şekilde indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu Android'ler içindi. Şimdi iOS'lar için gösteriyorum. iOS'lar ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Buradan iCloud hesabına basıyor. Bir daha iCloud hesabına basıyor. Ve buradan sizden ülke ve bölge olacak. Ben de region, tamam mı? Ona basıyorsunuz ülke ve bölgeye. Buradan Çin Ankara'sını buluyorsunuz. Ben de İngilizce olduğu için China Mainland. Siz Çin Ankara'sını bulacaksınız. Bak bunu iyice anlayın. Çin Ankara'sını bulduktan sonra üzerine basıyorsunuz. Sizden Joint'e, yukarıdan Arge ve sonra buradan en sona basıyorsunuz. En sonuncuya bak iki, dört, beşinciye basıyorsunuz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Sadece kırmızı yazdığında düzeltiyorsunuz onu. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da öyle yapayım bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu böyle yaptıktan sonra burada bunu istediğiniz yapın. Burada da ikinciyi seçiyorsunuz. Done'ye basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Eğer kırmızı yazarsa onu değişiyorsunuz. Kırmızı yazmazsa da işte böyle benim gibi giriş yapıyor direkt. Ve buradan X'e basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Çince oluyor. Buradan P U B G Mobile yazıyorsunuz. Ve bu kadar. Bu kadar arkadaş, indirdik. Ve açıyorsunuz. WeChat hesabı da açık olduğu şekilde de hesabı da açıyorsunuz. V P N'e de hiçbir şeye de gerek yok. Bunu da söylemiş bulunmakta olayım. Arkadaşlar bir de bu programı indirdiğinizde sizden güvenlikli değil diye bir şey alabilirsiniz. Onu güvenli diye işaretleyip indirebilirsiniz. Bir de ki Android'ler arkadaşlar, eğer girdiğinizde programı misal e, P U B G'nin Çin versiyonu ismini yazıyorsanız çıkmıyorsa ne yapacaksınız? Arkadaşlar Hani giriyorsunuz ya. Misal girdiniz böyle dümdüz. Tamam mı? Orada yukarıda e, fotoğraflar dönüyor. Bakın yukarıda fotoğraflar dönüyor. Tamam, oradan P U B G'nin fotoğrafı olacak. Ona basıyorsunuz. Eğer ismini yazdığınızda çıkmazsa. Oradan P U B G'ni bulmuş oluyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bu kadar. Onu indirdikten sonra da işte WeChat'te açıyorsunuz. Kanalıma like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz ve oynuyorsunuz. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.